Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben psikiyatrist doktor Anna Erdoğan ve bugün yine sizinle bir sohbet etmek istedim. Bugün konu çocuklar olsun. Öyle karar aldık. Şimdi arkadaşlar, bu dönemde çocuklarla ilgilenmek, baş etmek çok çok daha da zor. Zaten çocuklar bizim inanılmaz çok enerjimizi, ilgimizi ve dikkatimizi alıyorlar. Ama bu pandemi zamanında, karantina zamanında çocuklarla ilgilenmek çok daha size zor oldu. O yüzden ben size önce şunu tavsiye ediyorum. Sevgili anneler, çünkü en büyük yük tabii ki bayanlara burada düşüyor. Erkekler inşallah size yeterince yardımcı oluyorlar. Ama siz kendi sinir sisteminizi çok iyi korumak zorundasınız bu arada. Çünkü çocuklara siz şimdi tamamen bir ayna oluyorsunuz. Onlar sizin tepkilerinizi, inanır mısınız, göz ifadenizi bile yani alıyorlar ve tabii ki biliyorsunuz çocuklarda filtre yok. Onlar ancak 10 yaşlarından sonra o filtre oluyor. Yani ne görüyorlarsa bunu gerçek zannediyorlar. Ve sizin göz ifadeniz, yüz ifadeniz komple alıyorlar. Şimdi tabii ki siz de kaygılanıyorsunuz, siz de insansınız ama sizin duygularınızı çok daha otokontrollü bir şekilde tutmanız lazım. Çünkü çocuklar sizden o duygular alıyorlar. Bu sefer ne oluyor? Çok daha sinirli, çok daha agresif, endişeli ve huzursuz oluyorlar. Yani bu arada bana şu konu çok sık soruyorlar. Çocuklarla şimdi nasıl baş edelim? Onları nasıl oyalayalım? Ne yapalım? Birinci, biliyorum bu çok zor size olacak ama bunu mutlaka başarabilmek lazım. Cep telefonu onların eline verip de bütün gün sussun diye davranan bir sürü insanlar var. Bir taraftan belki dayanamıyorsunuz ama annelik babalık da zaten zor. Yani burada bütün sabır bizim toparlamamız lazım. Ve onlara bu cep telefon olayı yahut da bilgisayar yahut da laptop yahut da neyse, yani bunları minimuma vermek lazım. Bir bakınız neden son yıllar hiperaktivitesi ve dikkat bozukluğu inanılmaz ortaya çıktı. Neredeyse ben öğretmenlerle konuştuğum zaman da şunu söylüyorlar. Bir sınıfta yani 4 çocuk, 5 çocuk yani var. Disleksik de çok arttı son zaman. Neden biliyor musunuz? Eskide de bu vardı ama bu kadar yoktu. Çünkü bu tarz oyunlar, yani özellikle mesela cep telefonu veriyorsunuz yahut da bilgisayar ve orada küçük yaşta çocuk o oyunları oynuyor. Bu oyunlar Çok çocuğu geliştirmiyor ama ne yapıyor? Tabii ki onu meşgul ediyor. <laughs> Annelerin işine ve babaların işine geliyor. Ancak bu büyük bir tuzak sevgili arkadaşlar. Bu oyunlar ve elektronik rezonans sizin çocuğunuzun nöronların üzerinde, beyin hücre üzerinde çok büyük bir baskı var. Bir. İkinci de eğer sizin çocuğunuz böyle bir oyun oynuyorsa zaten takip ediniz. Yani orada birisi koşuyor ve çocuk onu yakalamaya çalışıyor. Yani oyunun kuralı o. O zaman ne oluyor? Sizin çocuğunuz beyni orada o oyun kahramanı ile birlikte koşuyor ama çocuğun vücudu aynı külçe gibi yerde ya da koltukta oturuyor. Bu sefer ne oluyor? Bu oyun sizin çocuğunuza çok heyecan veriyor. Heyecan duygu onun vücudunda adrenalini salgılamasına neden oluyor. Ancak bizim vücudumuzu doğa öyle bir ayarladı ki eğer adrenalin çıkıyorsa mutlaka vücut da hareket etmek zorunda. Tamam mı? Yani sizin çocuğunuz eğer böyle bir oyun oynuyorsa adrenalin onun kanında yükseliyor ama vücut kıpırdamıyor. Bu sefer ne oluyor? Kan dolaşımı bozuluyor. Farklı dokulara ve iç organlara daha az kan gidiyor. Bu sefer ne oluyor? İmmün sistem bozuluyor sevgili anneler, babalar. Tamam. Ve sizin, yani siz o kadar değer veriyorsunuz çocuğunuza, en pahalı oyuncakları alıyorsunuz ama aslında yani oturarak o oyunları oynayarak onun sağlığı çok kötü etkileniyor. Bu sefer ne oluyor? Sizin çocuğunuz çok daha hem sinirsel olarak hassas olur, öfke patlaması çok sık olur. Ondan sonra kurallara ayak uydurmama problemleri siz çok yaşarsınız. Artı sizin çocuğunuz ileride çok iyi iletişim kurmayacak. Şimdi siz hepiniz çocuklarınızı başarılı yetiştirmek istiyorsunuz. Ben geçen hafta Milli Eğitim Müdürüyle konuştum. Karabağlar'da ilçe müdürüyle Metin Bey'le konuştum. Bu videoları da var. Bu problem var. Biz hepimiz çocuklarımızı başarılı yetiştirmek istiyoruz. Ancak bu şekilde sizin çocuğunuz başarılı olamaz. Çünkü esas başarı nedir biliyor musunuz? İletişimi insan iyi kuruyorsa o zaman herhangi bir meslekte nasıl olsa başarılı olur. Ama eğer çocuk, katılıyorsunuz herhalde bana değil mi? Aynen öyle. Bir düşünün, sizin çocuğunuz Doktor olsun. Ama sizin çocuğunuzda iletişim problemi var. Ne kadar akıllı olursa olsun böyle bir doktor, eğer hastalarla iletişim kuramıyorsa, meslektaşlarla iletişim kuramıyorsa sizce o doktor faydalı olur mu? Siz kendiniz böyle bir doktora gitmek ister misiniz? Aslı istemezsiniz. Ben de istemem. Çünkü bir daha söylüyorum, başarılı kişi kim oluyor? İletişimi iyi olan bir kişi oluyor. Ama bu tarz oyuncaklar ve bu tarz oyunlar ve dijital bağımlılıklar sizin çocuğunuza biraz otistik de yapar. Yani organik olarak değil tabii ki onun bu hastalığı gelişmez. Ancak iletişim becerisi son derece düşük olur. O zaman siz istediğiniz gibi başarılı bir çocuğu büyütemezsiniz. Çünkü sadece ve sadece bizim akademik başarı yeterli değil ki hayatımızda. Mutlu olabilmek için, mutlu aile kurabilmek için ve mesleğimizde profesyonel ve verimli kişi olabilmek. Herhalde bu konuda benimle aynı fikirdesiniz, değil mi? Ondan sonra ikinci size şunu tavsiye ederim. Televizyon. Şimdi televizyon da aynı etki yapıyor. Sizin çocuğunuz bir şey izliyor, çizgi filmi yahut da başka herhangi bir film ve orada kahramanlar koşuyorlar. Sizin çocuğunuz oturarak onları izliyor. O zaman ne oluyor? Aslında bilinçaltında onlara katılıyor. Onlarla birlikte koşuyor ama vücut katılmıyor. Bu da çok tehlikeli. Ve bu konuları ben bir bakıyorum, aslında doktorlar anlatmıyorlar. Yani çok da ne gazetelerde ne televizyonda bu problem pek konuşulmuyor. Ama bence bu konuda çok önem vermek lazım. Ve televizyon izleyerek sizin çocuğunuz yine kıpırdamıyor. Bu aynı bozukluk ortaya çıkartıyor. Ne yapmanız lazım? Siz tabii ki şimdi dijital zaman siz çocuğunuzu günde yarımşer saat, yani günde 3 kere bunu veriniz ama artan zamanda mutlaka hareketli oyunları oynatmak lazım. Burada her şey olabilir. Saklambaç olabilir. Yani tırmanma aletleri evinize alabilirsiniz. Bir bakınız biz evlerimizi nasıl düzüyoruz. Yani sanki müze gibi. Halbuki yani siz hani diyorlar çocuk duvarları tırmanıyor. Siz bunu çok daha kaliteli hale getirebilirsiniz. Yani özel ipleri var. Onları asabilirsiniz. Altına böyle yumuşak matları koyabilirsiniz ve sizin çocuğunuz tırmanır. Son derece de fayda görür. Hem fiziksel olarak gelişir hem de içindeki var olan o negatif duyguları da terle birlikte atmış olur. Bence bu konuda biraz daha dikkatli olalım.
Çünkü biz yetiştiriyoruz. Bize tabii ki ayrı zor geliyor. Ancak burada yine söylüyorum, anne baba olmak kolay bir iş değil. <laughs> Bazen keyifli oluyor, bazen yorucu oluyor. Yani ben size bu videoda bu dijital hayat ne kadar çocuklarınız için tehlikeli olabilir biraz daha uyarmak istedim. Teşekkür ederim. Eğer bu konu ilginizi çektiyse bana lütfen bu videonun altında soru sormaya devam ediniz. Ne için? Çünkü bu Instagram ve YouTube ben sizinle iletişim kurmak için platform olarak oluşturdum. Ve bir daha bundan sonra video yine çocuk için ben çekmek istiyorum. Çünkü bu konu çok yoğun, geniş ve şimdi mesela ÖSS sınavı ertelendi. Bana gelen ergenlerle ilgili size bazı konuları anlatırım. Onun için yine görüşmek üzere. Teşekkür ederim. Hoşça kalınız.